Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Yeni 1040 VP ve de random hesap çekilişlerime katılmak için yapmanız gerekenler her zamanki de aynı ve çok basit arkadaşlar. 1. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir tane beğeni bırak. 1 ile 5 arasında video ile alakalı, yani mesela maç güzel olmuş, cart curt tarzında anlamlı yorum yaz. Açıklamalarda linki vardır. Instagram adresimden takip et ve fotoğraflarımı beğen, Discord adresimden takip et değerli dostum. Hepinize bol şans dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler arkadaşlar. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yine Ödepi'nden random hesap alımlarımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu yılbaşı random paketi değil. Bunu eğer istiyorsanız, almamı istiyorsanız, yılbaşı random paketi almak istiyorsanız bu videoyu sizlerden 300-400 like'ınızı beklerim arkadaşlar. Hadi hep beraber desteğimizi gösterelim ve yılbaşı random hesap paketi için bir 400-500 like atalım hep beraber arkadaşlar. Bugün alacağım random hesap mükemmel olacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü kostüm ve e-posta garantili random hesaplar Ödepin'e eklendi arkadaşlar. Almış olduğum ejder garantili bir random hesap var ama e-postası değişiyor. Kendi üstümüze alabiliyoruz ve ben bugün RGX garantili bir random hesap almak istiyorum arkadaşlar. Anında teslim edilmiş oluyor bu arada hesaplar. Hızlı bir şekilde size hesabın açıklamasını okuyayım. Buradan hesaba girip inceleyelim. Oradan da tabii ki dereceli maçımıza gireceğiz. Açıklamaların en üstünden siz de ucuza ve güvenilir şekilde Ödepi'nden RGX garantili ya da e-posta ve kostüm değişen garantili random hesap alabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle satın almış olduğunuz hesapta belirtilen kostümler sorunsuz şekilde hesapta bulunmaktadır diye yazmışlar. E-posta kesinlikle sorunsuz bir şekilde değişir diye de yazmışlar. Farklı kostümler de mevcuttur diye de bir not düşülmüş. Hesabın mailini değiştirmek için Riot Games sitesine gidiyorsunuz. Linkte bulunan e-postayı bir defa tıklayıp kendi e-postanızı giriyorsunuz. Ardından değişiklikleri kaydet diyorsunuz ve mailinize gelen doğrulama e-postasını maili onayladıktan sonra hesap sizin oluyor. Tüm hesaplar Avrupa serverında çıkıyormuş arkadaşlar ve hesap satılmadan önce e-postasının doğrulamamış olduğu kontrol edilir. Satın aldıktan sonra hemen e-postayı değiştiriniz. Aksi takdirde teslimattan 10 dakika sonra hesabın başına gelebilecek hiçbir mesuliyeti üstlenmiyoruz diye buraya yazmışlar. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Satın alımdan teslimata kadar uzanan bir video kaydına sahipseniz bahsettiğimiz 10 dakika içinde anında yeni bir hesap verebiliriz diye not düşmüşler. Aksi bir durumla karşı karşıya kalırsanız mesai saatlerimiz içerisinde canlı destek ekibimizle iletişime geçebilirsiniz diye yazmışlar. Aktif canlı destekle iletişime geçebilirsiniz ve tabii ki 3 günde şifre garantisi ve değişim garantisi var. Hızlı bir şekilde efsane mi efsane 350 TL'ye e-postası değişen RGX kostümü random hesabımızı alalım. Önce oyuna girip inceleyelim. Ardından dereceli maçımızda. Gözüm neden buharlandı bilmiyorum. Ardından dereceli maçımızda görüşmek üzere dostlarım. Haydi bakalım.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada bir.
Farkında mısınız abi?
Evet ya. Şokta.
Evet dostlarım, şu anda tekrardan hoş geldiniz. Almış olduğumuz, Ödepi'nden almış olduğumuz e-postası değişen RGX ya da RGX 11Z Pro garantili random hesaba girdik. Koleksiyon kısmına girip bakmak istiyorum. Ve bu hesabı sizlere veriyorum. Yapmanız gerekenler çok basit. Abone ol, bildirimleri aç, videoyu beğen, yorum yaz. Açıklamalarda linki vardır. Discord'dan ve Instagram'dan takip et. Bu kadar basit dostum. Hızlı bir şekilde klasiklerden incelememize başlıyoruz hep beraber. RGX 11Z Pro klasiğimiz var. Yani RGX garantili hesaptan RGX çıkınca çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Yanında bir de asıl klasiğimiz varmış. Full artı full bir şekilde arkadaşlar. Ama ben RGX'i Devam ki. Short'lara bakıyorum. Animasyonda bir short'umuz sanırım yok. Frenzlere girdik ve bakalım. Bir tane Blastix Frenz'imiz var. Full artı full. Bakalım Ghost'lara. Fatih Ghost'umuz var. Yanında Afet Ghost'umuz var. Tertemiz arkadaşlar. Şeriflerde Sihir Punk'ımız varmış. Bak şöyle full artı full. Yanında bitmezmiş gibi Anomali Şerifimiz de varmış. Başka animasyon yok ama iki tane şerif zaten bizim için kafi. Sincirler yüksek ihtimal boştur. Aynen boş. Spectre'larımıza ben bakalım arkadaşlar. Bir tane RGX 11Z Pro Spectre ve yanında Blastix Spectre'ımız da varmış. Abi Blastix zaten varsa bizim için kafi değil. Ne alaka? Bizim zaten RGX garantilamıştık. Baki'ye bakalım. Boş. Caca bakalım. Aynı şekilde zaten animasyon takılı değilse yüksek ihtimalle boştur ama yine de siz görün diye giriyorum arkadaşlar. Bakın bunları da şöyle giriyorum ve Phantom'larımız işte bu. RGX 11Z Pro Phantom'la beraber başladık. Full artı full. Asil, Blastix Phantom, Ion, yanında Oni, yanında Nebula ve sonra bu da yok. Bu animasyon değilmiş arkadaşlar. Bayağı bir animasyonu falan filan kostüm vardı. Gerçekten hesap bayağı bir güzel. Bakalım Vandallardan ne çıkacak. Girelim. Asil Vandalımız var. Full artı full. Yanında bir de yağmacı Vandalımız da varmış. Arkadaşlar bence çok çok iyi abi. Çok çok iyi. Özellikle marşallarımıza falan bakıp ben en çok bıçakları merak ediyorum. Ben bıçakçıyım. Gerçekten bıçakçıyım. Fatih Marşalımız var. Full artı full, başka bir marşalımız yok. Operatörlerde RGX 11Z Pro ile beraber başlıyoruz. Bunun yanında bir tane ışık muhafızları operatörümüz var abi. Ne diyorsun sen ya kanka? İnanamıyorum gözlerim arkadaşlar. Çok temiz. Çok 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 temiz yani. Ares'imiz boş. Odin'imiz aynı şekilde boş arkadaşlar ama bunlar bizim için önemli değil. Biz bıçaklara gireceğiz. Bıçakları merak ediyor muyuz? Hadi bakalım 3, 2, 1 girdim. RGX 11Z Pro Kelebek'le beraber başladık. Bunun yanında CS yakın dövüş, Altın Afet, Karakol, Kıvrım, Kolektif, Prizma 3, Balta, Şakıyan Çelik ve Yağmacı bıçağımız da varmış. Hesap içerisinde 2 adet bıçak olması da tabii ki hesabın değerini baya baya artırıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel mi güzel bir random hesap. Bununla beraber tabii ki dereceli maçımıza gireceğiz. Elmas 2 rankında Avrupa sunucusunda dereceli maçımızda görüşmek üzere dostlarım.
Falan filan dersin, falan filan dersin.
Hala o A sorunu çekiyor muyum şu an gerçekten? Görmüş oğlum, bu kırmızı ne güzelmiş lan. Bu ne güzelmiş ya kardeşim böyle. A sorunu gitti mi acaba? Bakayım, internet sıfırladım çünkü de. Ben öldüm. Ben ne anladım şimdi bu işten.
Çok tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok aşırı.
Turu yine verdik. Ama bu sefer pingim yok ya arkadaşlar. Bak o pingimin olmaması bana bu RGX'lerle beraber win'i getirdi abi. İzle. Vallahi izle kardeşim. Bu arada kostümlerin renklerini tamamen değiştirdim. Gel lan buraya. Davar seni. Vallahi davar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Kardeşimiz bir davar. Ben de enayiyi vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, Bulldog'la adam bizi vurdu. Nice.
Enseledim. Sobe. Bir düşman kaldı.
Ah be.
Ne yapayım?
Bak baba vurur. Baba vurur, baba affetmez.
Biraz yanlış
O şey köşesine çarptı.
Baba affetmez.
Flash var.
Bak bak burada burada.
Gel geri gel.
Ya oğlum yürü git lan. Allah'ım ya Rabbim.
Bir düşman kaldı.
Sen çok kötüsün. Çok rezilsin yani brom. Haberin o. Oğlum. Lan burada değil mi ya?
Helal. Nasıl biliyorum o orada olduğunu var ya. 4 tane killimizle beraber devam ediyoruz arkadaşlar. İşte bu. Aradığımız maç bu. Arkası bekliyor. O ne lan? Ya o ne abicim öyle ya.
Ne görecekler ki?
Hadi Sage. O ne oğlum öyle?
Gözlerini kapatalım.
La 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 onu vur la. Oğlum.
Spike ortada düştü.
Oğlum.
Bir düşman kaldı.
Gel lan bana, gel lan. Gel lan bana. Ya işte bu arkadaşlar. O 4 tane enayi killini her türlü toplarım bak. Her türlü. <laughs>
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın
Enayi kili yenir de o yüzden arkadaşlar, biliyor musunuz? Lan.
Kör ahmaklar.
Kardan bir şöyle bakalım. Evet arkadaşlar. Aynen öyle arkadaşlar. GGVP geldi abicim. Lan.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi şaka mısın sen ya? Hadi vur onu vur. <laughs> Arkadaşlar koşuyoruz şu anda. En önden ben koşuyorum. Neden bilmiyorum abi. Ya oğlum <laughs> Allah aşkına nereye kaçıyorsun? Allah'ım Allah'ım. Oğlum ne yaptın sen öyle? Helal.
Bir düşman kaldı.
Burada. Gel lan gel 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 gel. Hadi. İşte budur ya. <laughs> Abi. Rakip takımın içinden geçiyoruz arkadaşlar. Sadece shotgun bak ha.
Çılgınsın man.
Lavuk burada. Gel lan buraya.
Ne görecekler?
Oğlum ne oluyor la? Kardeşim. Ya oğlum siz nasıl çocuklarsınız ya? Allah'ım. Oğlum.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Çok enteresan maç oluyor kral. 15 tane killimizle beraber devam ederken ha.
Kalan son oyuncu.
Ney?
Bu da
<laughs> Abi. Omen TP'ledi kanka buraya galiba.
Adam.
Geri zekalı. Aynı fake'i kaç defa daha yiyeceğiz yani.
İş kafada bitiyor.
Kardeşim backside adam var diye biliyorum ben ama olmayabilirmiş arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Evet gerçekten güzelmiş. Dostum neredesin ya?
Yoru'nun flash'ını yedim amına.
Of tertemiz abi, asil ya.
İşte bunlarla uğraş.
İşte asil yani kanka, biliyor musun?
Ayakta kalan son oyuncu. Yük kalmadı ki.
Ya oğlum ne yapıyor bu ya kanka? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Saldıranlar kazandı.
GG beyler, elinize sağlık. Güzel maçtı arkadaşlar. Yani RGX garantili e-postaları RGX garantili random hesapla işte böyle oynayacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim dostlarım. Bu da böyle Ödepi'nden açıklamaların en üstüne siz de alabilirsiniz. E-postası değişen RGX garantili random hesap alıp sizlerin yerine inceleyip size vermiş olduğum ve de dereceli maça girip döktürmüş olduğumuz güzel güzel videoydu. Umarım videodan bolca keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hesaba çekilişe katılmayı unutmayın. Videonun başında zaten söylemiştim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu beğendin değil mi? Abone de oldun. Adamın dibisin.